Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım harika hissediyorsunuzdur. Çarşamba gününüz umarım güzel, verimli geçmiştir. Şimdi bu videoda Perşembeyi artık masaya yatıracağız. Hadi gelin bakalım nasıl bir gün bekliyor bizi, gökyüzünde ne gibi enerjiler var. altı Mart'ı konuşmaya başlıyoruz hemen. altı üç iki bin yirmi beş tarihi numerolojik anlamda karşımıza dokuz sayısını çıkartıyor ki dokuz demek bir döngünün sonlanması, bir döngünün tamamlanması anlamına geliyor. Şöyle gün geneliyle ilgili bu perşembe için şunu söyleyebiliriz. Bu perşembe süre gelen bir takım işlerimizi toparlamak, sonlandırmak, bitirebilmek mümkün olabilir aslında. Belki de hani gündemimizde bu tarz işler varsa bitmeye yakın, böyle son bir çaba gerektiren vesaire, o son çabaları bu perşembe günü yaparsak aslında gerçekten oldukça güzel bir şekilde tamamlamayı yapabileceğiz. Başaracağız bunun gibi görünüyor sevgili dostlarım ama astrolojik anlamda da şimdi konuş, konuşuruz birazdan. Ee, şöyle bir durum söz konusu. Günü böyle ikiye ayırabiliriz. Ee, günün ikinci yarısı birazcık daha zorlayıcı görünüyor astrolojik anlamda. Dolayısıyla hakikaten gündeminizde böyle bir takım önemli işleriniz vardır ve bu perşembe günü onları bitirmek istiyorsanız eğer günün ilk yarısını hedefleyin. Güne erken başlayın bence. Günün ilk yarısı çok daha verimli görünüyor bu anlamda. Hem dokuz sayısının tam böyle hakkını da vermiş olursunuz. O bitirilmesi gereken işler bitirilmiş olur böylece. Bu anlamda güzel çalışabilir. Akşama doğru kalırsa çünkü o işlerin bitmemesi ya da bir takım engelle karşılaşma ihtimaliniz olabilir, bilginiz olsun. Bunu neye göre söylüyorum? Astrolojik anlamda şöyle bakacak olursak, sabah saatlerde Ay Venüs arasında çok tatlı böyle destekleyici bir etkileşimi var. Bu da bizi böyle keyifli bir sabaha başlatacakmış gibi görünüyor bu enerji. Hem fiziksel anlamda, gerçekten dış görünüş anlamında Venüs çünkü güzellikle, estetikle de alakalı olduğu için kendimizi beğenebileceğiz. Bu sabah uyanınca, aa bak saçım güzel görünüyor bu sefer. Ee, işte bu sabah işte ne bileyim gözüm, kaşım vesaire güzel görünüyor. Kendimizden bir kere memnun bir şekilde kalkabiliriz. Öyle uyanabiliriz. Ee, şaka bir yana ama hani biraz daha ciddi bakacak olursak, evet, sabah yapacağımız işlerde e, çok daha nasıl diyeyim, e, daha böyle empati kurabileceğimiz bir enerji söz konusu olacağı için, Venüs e, iyi çalışacağı için özellikle ortaklaşa yapılacak olan işlerde böyle karşı tarafta bir diyalog durumunuz varsa orada birbirini anlayabilmek açısından güzel bir enerji olacak. Bir barış sağlamak, bir uyum sağlamak, bir denge sağlamak açısından güzel bir sabah olabilir.
Orta noktada buluşmak, işte arabuluculuk gibi durumlar için gerçekten uygun bir sabah olacaktır. Bu anlamda gayet güzel. Bununla beraber ikili ilişkilerle de tabii ki de alakalı Venüs olduğu için ikili ilişkilerde de böyle güzel, romantik, güzel bir sabah geçirebilirsiniz. Keyifli saatler olabilir sabah saatleri o anlamda. Ve de parasal konularla da alakalı olduğu için burada da böyle finansal bir takım konuları ele alacaksanız eğer günün ilk yarısında burada da güzel fırsatlar yakalama şansınız olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Öğlen saatlere geldiğimizde ise Ay Jüpiter'le kavuşum içerisinde olacak ki bu da çok güzel, çok böyle şans, uğur getiren bir kavuşumdur aslında. Tanrısal elinin hemen üzerimizde olduğunu hissettiğimiz saatler olabilir. Gerçekten böyle bir görünmez elin bize yardım ettiğini hissedebiliriz. Ve öğlen saatlerde özellikle yurt dışıyla bağlantılı işleriniz olursa eğer, işte belki görüşmeler vesaire, ticari bir takım durumlar yurt dışı ile ilgili ya da bir başvuru yapıyorsanız, belki pasaport başvurusu, belki de vize başvurusu gibi gibi işler için aslında uygun bir zaman dilimi olacaktır. Öğlen saatleri bu anlamda gökyüzü çok destekleyici çalışacak diyebilirim. Genel anlamda böyle şifa enerjisi çalışacak da diyebilirim aslında öğlen saatleri için. Fakat sevgili dostlar, günün ilk yarısı bu kadar güzelken e, ne yazık ki akşama doğru enerji değişiyor. Günün ikinci yarısı, akşam saatleri, gece saatleri biraz sıkıntılı görünüyor. Neden? E, akşam saatlerde e, ilk önce Ay Güneş'le bir kare açıya gidecek. Ki burada işte yapacağımız işlerde böyle tek tek bir takım engellerin çıkması anlamına geliyor. Ee, birazcık hızımızı durduracak gökyüzü. Dur bakalım, çok hızlı gidiyorsun, birazcık yavaşla adeta diyecek bize gökyüzü. Ee, ki ardından zaten daha ilerleyen, yani gece, gece aslında e, saatlerde ama akşam geç saatlerde de e, bu enerji çalışacak. Ay Satürn e, kareye gidecek. Burada da oldukça sıkıntılı olabilir. Yani burada e, hakikaten bazı sorumluluklar e, üstümüze yüklenebilir. <clears throat> Mecburi e, bazı durumlarla karşılaşabiliriz. E, mecburi bir şeyler yapmak zorunda kalabiliriz sevgili dostlarım ve e, kendimizi epey sıkışmış hissedebiliriz. Böyle üzerimize sanki bir e, büyük bir yük yüklenmiş gibi hissedebiliriz. Bu anlamda akşam saatleri zorlayıcı görünüyor. Engeller karşımıza çıkabilir dediğim gibi. O engelleri aşmak için ekstra ekstra çaba göstermemiz gerekebilir. Satürn biraz yaşça büyük insanları da anlattığı için yaşça büyük kişilerden belki zorlayıcı bir takım konular gelebilir.
Fakat şöyle bir durum var. Şimdi Ay Satürn'e kare açıdayken aynı zamanda Şiron'la da güzel bir açıda. Yani birçok konuda aslında böyle sıkışık bir enerji varken, zorlayıcı bir enerji çalışıyorken, evet orada biraz böyle o ağırlığın altında eziliyormuşuz gibi hissedebiliriz. Ama eğer burada konu sağlıkla alakalıysa, şimdi Şiron aslında e, sağlık göstergelerinden bir tanesi olduğu için sağlıkla ilgili e, zorlayıcı bir durum e, yaşanırsa eğer, bilginiz olsun, e, Şiron'un desteği olduğu için bu gece saatlerde, özellikle Perşembe gecesi, e, burada e, şifasıyla da gelebilir. Yani olumlu açıyla geldiği için burada Şiron aslında e, sağlıkla ilgili sıkıntı yaşansa da onun çözümü de gelecektir. Yani şifa da e, peşinden gelmiş olacaktır. Evet, altı Mart Perşembe gününü konuştuk sevgili dostlarım. Umarım gününüz harika geçer. Güzel bir gün olsun hepimiz için. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu Perşembenin en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman İnstagram hesabımda biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizlerle. Bunu her gün yapıyorum. Bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak sizlerle paylaşıyorum ve bu perşembeye özel hisse almak istiyorsanız eğer bu videodan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşacağım. O hissinin altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Böylece bu perşembeye özel hissi size de yüklemiş olacağım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.